Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere e, aynada mercek taktiğinin nasıl uygulandığını göstereceğim. Yani e, bir aracın size ne kadar uzak veya yakın olduğunu basit bir şekilde nasıl anlayabilirsiniz veya şerit değiştirirken falan e, ayna kontrollerinizi nasıl yapacağınızı anlatacağım. Mesela yolda gidiyorum. Sol tarafımda mavi bir tane araba var. Bu mavi arabanın e, şöyle arkasına doğru geçelim. Şimdi ben bu arabanın arkasına geçtim. Aynaya bakıyorum. Ben bu aynaya baktığım zaman bu mavi araba komple benim aynamı kapatıyor. Otobanda da bu şekilde olur arkadaşlar. Eğer e, bu aynaya baktığımda komple bu mavi arabayı görüyorsam, büyük bir şekilde görüyorsam demek ki bu araç bana çok yakındır. E, bir de şöyle bakalım. Biraz ileri alalım aracımızı. Aracımızı ileri aldık. Şu şekilde. Bakın araç artık küçüldü. Yani ben yolda gidiyorken sol şeride geçebilirim. Veya nasıl söyleyeyim, geri geri gelebilirim onun üstüne doğru. Ortalama üç dört boy boşluk var. Rahat rahat geri manevra yapabilirim veya e, şerit değiştirebilirim. Ama seyir halindeyken de bu şekilde. Yani aynada şerit değiştirecekseniz eğer aynadan baktığınızda diğer araçları biraz daha küçük görmeniz gerekiyor. Yani aynayı bu şekilde kaplamaması lazım. Eğer aynada aracınızı büyük, yani diğer aracı büyük bir şekilde görüyorsanız tehlikeli bir durum var demektir. Kendi bulunduğunuz şeritten devam etmelisiniz.